Bir ilke imza atıyoruz hep birlikte. Ama tabii burada tek başına biz konuşmayalım. İki buçuk kilometrelik bir parkur, on tane bugün ekibimiz var. Bunların artmasını planlıyoruz. İnşallah ileriki dönemlerde Kaymakam Bey'in yapmış olduğu tespitlerle on kilometreye kadar çıkacak bir parkur bu.
Hepiniz takip ediyorsunuz. Son yıllarda şehrimizin ekonomisinde trendi artan en önemli alanımız turizm. Biz de Sayın Valimizin öncülüğünde ve önderliğinde gerek yurt içinde gerek yurt dışında turizm paydaşlarımızla beraber bu işe daha iyi vaziyet etmeye çalışıyoruz. Turizmi çeşitlendirmek adına spor turizminde de çok büyük bir yer tutan ve şehrimizde de ilk kez hayata geçirmekte olduğumuz, bugün startını vereceğimiz rafting ile ilgili de Hayrat'ımızda, bu güzel bölgemizde, ilçemizde ilk adımı atıyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Ve Trabzon'da böyle bir e, etkinliği yapmanın, böyle bir e, etkinliği kazandırmanın mutluluğu ve gururu içindeyiz. İnşallah on kilometrelik bir parkurumuz var. Bugün iki buçuk kilometrelik bir parkurun açılışını yapıyoruz. E, bu on kilometrelik parkurumuzun Sayın Valim açılış ve e, tescilleri yapıldı bakanlık tarafından. E, öyle de bir müjdeyi vermek istiyorum.
E, biz üç dört aydır bu süreçte bir çalışma yapıyoruz. E, yirmiye yakın bir rehber arkadaşımıza e, uluslararası ve Türkiye Kano Federasyonu üzerinden eğitim verdirdik. Amacımız burada ortalama bir seksene yakın genç arkadaşımıza nehir rehberliği kursunu vererek e, burada turizme e, özellikle yaz sezonunda e, hizmet vermek.
Kardeşlerimizin rızıklarını genişlet. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha. Başlıyoruz. Hemen hepimiz hazırız değil mi? Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah.
Ama böyle hızlanmamız lazım. Ama ondan sonra
Abi takıldı.